Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ear to Die iki oynayacağız. Hikaye modu. İzleyelim hikaye modunu. Bunda bütün görevleri vesaire vesaire, bütün arabaları geçmeye çalışacağız. Fullemeye çalışacağız. Görevleri tamamlamaya çalışacağız.
Attention! Attention all survivors. Exodus Military Base speaking. We can't hold back anymore.
Damn.
Our last plane will now leave for Refuge Harbor, where an evacuation ship will depart. We urge all survivors to head there now.
Hmm. I need a car. Any car.
Yani hiçbir gelişmesi. Oyuna girersek zaten bir boka yaramayacağız. Hiçbir gelişmesi. Hadi bakalım. İki bir farklıyız. Evet, benzin basıyor. Kardeşim buraya kadar geldik. Bir defa benzini değiştiriyoruz. Şimdi asıl oyun başladı zaten. yirmi liraya harcadık. Şimdi motorumuzu da fullememiz lazım. Eğer yirmi liraya boş ayarlamış gibi olur. Boşa vermedik ya. Yat, yapı, yakıt tükendi. Birazcık sesini kısalım. Hemen motor, motorunu yapacaksın, bitti. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bir şey satın alıp geliyorum. Arkadaşlar oyun zorlaştığında alabiliriz. Şu anda mantıklı değil bence o kadar da. Nitrom var, dikkatli kullan, uçurabilir diyor. Yavrum biz nitro hayranıydık lan. Bize motor arızası veremezler bu arada. Böyle bir rampadan uçarım haberimiz bile olmaz. Lan bir geçerim dümdüz var ya, ne olur ha. Ulan zaten bir uçsaydık. Bir rampaya daha. Gitti baba. Yakıt tükendi. Baba. Hemen bir teker. Hemen teker. Bu sefer çok güzel bir yerde basacağım. Çünkü teker geldi. Daha iyiyiz artık. Şeyden çok az bir harcadım. Baba ne nitronun götüne sokacağım.
Uf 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 yavruma bak. Git. En yüksek rekorumuz bu. Biz bu rekoru birazcık zor geçeriz birazcık. Cidden zor geçeriz daha biz bu rekoru. Arkadaşlar öyle böyle bir gittik ki. Kardeşim gene aynı taktik. Bu sefer çok az bastım nitroyu, işte bu. Ben aynı taktikle yanımıza da kesici aletimizi alırsak. Ne yapacağız? Benim aynı şekilde. Zaten burası şey lazım burada. Bir şey daha arttırdım, tamam. Bir liramız kaldı, bu daha hızlı kesmemize yarayacak. Kese kese gideriz artık. Kesin birazcık para kopya koyabilirim. Gelmek istemiyorum yani top beş. Birazcık daha nitroyu arttırsaydık nitro oradan da sekiyordu. Daha güzel olurdu. Şimdi bak hızımız hiç düşmedi neredeyse. Şöyle düşün. O bak. Fıstık gibi daha büyüme yanmıyor. Evet, şimdi şuradan çık. Hızlı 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 hızlı. Şöyle del çık del çık del çık. Şöyle böyle gitmekte. doksan üç bir tane basıyorsun, bitti gitti ya. Hemen reklamımız. Evet arkadaşlar, ben bu motoru verdim gitti ya. Bir tane daha izleyip şeye de basabiliriz. Bir tane daha mı izlesem? İzliyorum, geliyorum. Ben şunu alıyorum ve gidiyorum. Şimdi bana bakın, şimdi var ya şimdi ya. Ben nitro oraya geçecek. Öbür nitroyla da bayağı bir geçeceğim. Deli erkek, deli erkek. Orada var ya oyun çok hızlı.
Biraz zorluk ama neden ya. Direkt yani kardeşim ağırlık arttırıyor. Evet arkadaşlar ben sıfıra <laughs> ağırlığımızı arttırdık baba şu anda. Evet, yedi. Ağırlık arttırdık. Şimdi uçmamız da daha zorlaştı yani. İyi, daha kolay. Tamamdır. Baba hiçbir şey yapmıyor. Elleme gitti gitti. Öbür yerde de rampa var. Çabuk geçin. Evet. Rahatça geldik. Rahatça. Tamam. Güzel. Güzel. Evet. Şimdi baba hız mı turbo? Tabii ki turbo bu ne? Turbo turbo turbo. Hele hele turbo turbo turbo. Hele turbo turbo turbo. Buradan uçunca elimize bir araba adamlar böyle güzel bir yer yapmış. Bakalım gitme şansımız var mı? Ben gitme şansımız var. Kaç defa gitmiş baba şuralar. Baba şuralar mükemmel yerler. İlk defa geldim. Nerede basacaktık biz bu turboyu turboyu? Niye ki? Ya burası da çok kötü ya. Ya ben hatırladım. Hiç giremedik hiç hiç. Şimdi yarısından daha fazlasına gitmem lazımdı. Ç- yarısına kadar giremedik. Teker geliştirmeyeceğim. Baba en iyisi şu baba. Gitti gitti. Birazcık da hıza verelim ya. Hızlı gitmek de önemli. Nasıl şey ya? Peki şöyle. Şöyle bir baştan oynayalım.
Ama ben bunu harcadım da. Neyse, öyle mi? Bir daha mı? Ben hatırladım şimdi nerede kullandım. Benzin nerede bizim? Benzin baba. Paşam. Yola devam et. Nerede lan benzin? Ha paşam. Paşam hiç. Haha. Hadi bakalım. Paşam. Daha fazla gideceğimiz yere daha az gittik. Nasıl başardım bilmiyorum. Üst taraftan gitmek lazım. Üst taraftan gideceğim şimdi. He, üst taraftan gittim. Paşam baş döndü. Hocam lan neden mükemmel? Bu mükemmel değil ya. Allah. Şu yoldan yani. Ben biliyorum ya. Biraz nitro basmışım. Birazcık daha nitro. Şuraya geçtim ya. Vallahi yine turbo bas.
Allah yine turbo. Motor arızası verme sakın. Motor arızası, git şu armorunu. Armoru geliştir diye bir şey söylemedi oyun bize. Geliştirmişler lan oyunu. Aferin lan. Arka kanat ağırlık ben zor aslında. Hızlı gidersek daha iyi olur. Oradayken motor fazla geliştir. Tabii insan Boşa vallahi efsane olmuş ya. Öldürmez ki. Hmm, ama das macht şey Ha, kırı demiştim ya, patladı o zaman. Ta Oh, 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 oh.
Her mevsim şıklığı arayanlar.
Evet, evet arkadaşlar, son denememiz. Ondan sonra videoyu kapatacağım ve çünkü video saati geldi. Videonun bitme saati geldi. Ondan sonra bundan sonra rap başlayacağım. Evet arkadaşlar. Geldik. Yavaş yavaş. Hadi bakalım. Benzin de bitti ya.
Vallahi bitti, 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 bitti. Allah ne verdiyse koş. Ya motor Allah belanı versin senin ya. Ha, armor. Al gel gidelim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Öbür bölümde bayağı para biriktirip geleceğim. Yani iki binin beş binin üstünde olur. Öyle bir şey değil. Hadi görüşürüz.